Sıkıntı yaşandı da. Ana. Son şeyimi de kullandım, kozumu da. Öl- ölmemeye dikkat edeceğim. Bu arada arkadaşlar kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Bayram G kanalını bıraktı diyorlar. Aslında bırakmadım. Bıraktı diyorlar ama aslında bırakmadım. İşlerim çoktu arkadaşlar. Marav falan açmıştık. Yani iki tane işim var benim dışarı. Yani YouTube. Baş, başka işlerim de vardı. Ee, mesela şey, çok işlerim vardı YouTube'dan, başka işlerim vardı. Yani üç tane işim vardı yani benim. Sonra YouTube'a başladım. iki bin on dokuzda başlamıştım. Çok güzel videolar çekiyorduk. Çok izlenme alıyorduk. Ve şu anda iki bin yedi yüz yetmiş yedi izlenme var toplamında. Çok güzel gidiyoruz. ellinci abonede sizin hatırınıza yani iki bin on dokuzda iki bin on dokuzda çektiğim videoları göstereceğim. İlk videomu nasıl çekmiştim hatırlamıyorum. Neyse devam edelim. Subway Surf'ü sevenler kanalıma like atıp abone olsun. elli abonede size söz veriyorum. yüz abone olduğumuzda. Bu arada arkadaşlar hedefimizi söylemeyi unuttum. Hedefimiz e, iki yüz abone. iki yüz abonede e, çok güzel bir tane video çekeceğim. Hedef iki yüz abonedir. Bu kadar. Diyecek söz bulamıyorum. Konsantre oldum. Arkadaşlar burada P U B G videoları neden gelmiyor diyorlar. Telefon çok ısınıyor P U B G yüklediğimizde. Ben de o yüzden P U B G, P U B G'yi kendi telefonumla oynuyorum. Bu arada kendi telefonumdaki hesabım Syrax kanalı iki. S Y R A X kanalı iki. Arattığınızda böyle Osmanlı bayrağı falan çıkacak. Güzel bir tane kanalım yani. O da sevdiğim bir kanal. Benim kanalım. Ay. Videomuz bu kadardı arkadaşlar. Kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Seviliyorsunuz. Bay bay.